CoinEx Türkiye'den herkese selamlar. Bu videoda sizlere Avax'tan birkaç haberimiz var. IntoTheBlock verilerine göre Avalanche Blockchain geçtiğimiz hafta sonu önemli bir kilometre taşına ulaştı. Şu anda ağ altı milyondan fazla adreste bir bakiye toplamış durumda. Böyle bir eğilim piyasa küçük bir düzeltmeden sonra toparlanmaya devam ederken artan bir ağ aktivitesi olduğunu gösteriyor. Bu gelişmelerin ortasında yaklaşan unlock etkinliği altcoin için endişeleri arttırıyor. Analistlere göre bir sell-off mümkün. Avalanche ağ etkinliği artıyor. İşlem büyüklüğü grubu olan bir dolar on dolar geçtiğimiz ay yüzde kırk sekiz nokta yirmi birlik negatif değerle düşüş kaydeden tek işlem büyüklüğü grubu oldu. İşlem hacmi de bu hafta yirmi bir milyon Avax'ın üzerine çıktı. Böylece altcoin projesinin Mayıs iki bin yirmi ikiden bu yana göremediği seviyelere ulaştı. A B D doları cinsinden bu rakam dört yüz altmış nokta otuz üç milyon dolara yükseldi. Büyük unlock etkinliği geldi, altcoin sell-off risk altında. On-chain faaliyet Avax'ın kripto piyasasıyla birlikte yükselişinin ortasında gerçekleşti. Token yalnızca geçtiğimiz ay yüzde yüz on artış gösterdi. Bununla birlikte Avalanche'ın yirmi dört Kasım'da gerçekleştirilmesi planlanan ve yaklaşık iki yüz on üç nokta otuz beş milyon dolar değerinde avax tokeninin kilidinin açılacağı bir token kilidi açma etkinliği var. dokuz nokta elli dört milyon avax tokeni dolaşımdaki katman bir token arzının yüzde iki nokta altmış sekizini oluşturuyor. Kilidi açılan bu tokenler stratejik ortaklara, kuruculara ve ekip üyelerine tahsis edilecek. Ayrıca proje ekibi bir kısmını topluluk airdropları aracılığı ile dağıtıyor olacak. Toplam değeri yüz nokta altmış iki milyon dolar olan dört buçuk milyon avax ile en büyük pay ekibe ayrıldı. Borsalardaki daha yüksek avax rezervleri genellikle token üzerinde daha yüksek bir satış baskısına işaret ediyor. Dolayısıyla analistlere göre bu unlock etkinliğinin altcoin için bir sell-off yaratması mümkün. Videomuzu izlediğiniz ve bizlere eşlik ettiğiniz için çok müteşekkiriz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve henüz abone olmadıysanız abone olmayı mutlaka değerlendirmelisiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. CoinEx, sizin borsanız.